Evet arkadaşlar, bugün size edit nasıl yapılır onu göstereceğim ve bugün bir dakika ve bugün arkadaşlar ıslak mendil edit yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Edit nasıl yapılır görelim ve ıslak mendil edit yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda az önce de gördüğünüz gibi ıslak mendilin videolarını çektik. Şimdi ıslak mendile bir şeyler yapacağız. Şöyle ıslak mendil alalım içinden. Etiketi çıkartmamız gerekiyor. Dur bir dakika, burayı da çekiyorum hemen. Evet arkadaşlar, ıslak mendilin birazcık daha videosunu çektik. Şimdi ıslak mendil edit yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce e, Play Store'a giriyorsunuz. Ondan sonra ara kısmından arama yerine e, evet arkadaşlar arama yerine arama yerine yani şöyle facecam'i çektim. Arama yerine arkadaşlar InShot yazıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Arama yerine InShot yazıyorsunuz ve arama kısmına basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bunu, bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bakın. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ondan sonra aça basıyorsunuz ve uygulama açılıyor. Burada arkadaşlar yeni oluştur kısmı var. Buradan video kısmına basıyorsunuz ve yeniye basıyorsunuz. Ondan sonra burada şimdi ıslak mendile uyguladığımız editler var. Bu tabi şey. Şimdi dur, bunlar olmasın. Şunu bir atalım. Burada arkadaşlar bin tane kısım var. Videomuzu açıyoruz bakın. Ben şu anda ıslak mendil edit yapmaya çalışıyorum. Tamamdır bak dur. Bundan sonra müzik falan da ekleyeceğiz bu arada. Dur bir dakika, buradan düşüyorsa şöyle bir şey yapacağız. Burayı sil. Evet, sile basarak silebiliyorsunuz. Bak şu anda böyle bir şey yaptık. Şimdi buranın hızını ne yapacağız? Ağır çekim. Bak iyice. Bak dur, biraz daha hızsız.
Evet tabi video çok şey oldu. Ee, buradan ee, bakıyoruz hemen. Hacime basarak buradan sesini kısalım ki arı vızıltısı gelmesin. Ve son ondan sonra bakıyoruz. Şimdi buradan da bölelim. Şimdi burayı hacmini, hızını standart yapalım. Şöyle. Normal standart olsun. Son hali bu şekilde oldu. Şimdi dur. Böyle oldu. Evet dur bir dakika. Bak burada ıslak mendil <laughs> falan atıyorum. Şimdi kes şöyle yap. Evet. Buradan ıslak mendil atıyorum sana. Bak böyle. Buranın hızından minicik hızlan şey yapacağım. Tamam bölüyoruz. Burayı bak şöyle yapıyoruz. Bak iyi izle, edit nasıl yapılır. Bak iyi izle şimdi editin kralı. Buradan da böyle yorsun. Ondan sonra burayı da geliyorsun. Böyle yapıyorsun. Bak şimdi nasıl edit yaptık. Burası kötü olmuş. Sildi burayı. Hadi nasıl edit? Nasıl edit? Nasıl edit? Nasıl edit? Nasıl edit? Buradan artı tuşuna basarak fotoğraf ve şey yapıp buradan farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Bunu da koyalım. Bak böyle güzel. Bunu da birazcık hızlandıralım.
Bayağı güzel oldu. Öyle yapmışız. Bak şöyle de yapalım. Ama burası birazcık şey olmuş. Bundan dolayı şöyle yapalım bak. Hacmini kıs bunların hepsini. Buradan arkasına müzik ekleyeceğiz. Ama telifsiz müzik kullanmayı unutmayın, yoksa para alamazsınız. Ben telifli müzik kullanacağım. Niye telifli müzik kullanıyorum bilmiyorum. Öyle yani. Telif, telif yemek için telifli müzik kullanacağım. Ben. Bak görüyor musun? Islak mendil edin. Şimdi orayı da yaptık. Şurayı da yapalım bir de. Bu ne lan böyle şey video çekmişiz. Bu nasıl bir video? Dur dur şey verebiliyoruz mu? Bir dakika. Bir dakikacık. Bir dakika dur, ben buna bir ayna efekti vermez miyim şimdi? Arkadaşlar ayna efekti verilmiyormuş. Eğer ayna efekti veriyorsak, verebilirsek vereceğiz ama <clears throat> verilmiyormuş. Neyse. Aa, zaten ayna efekti ver, vermişim ben zaten. Bak efsane edit oldu.
Şimdi dur, bunun arkasına şimdi müzik ekleyeceğiz ama telifli müzik özel olarak. Özel olarak telifli müzik. Şimdi dur. Ses. Müzik. Müziğim. Videodan ses ayıkla. Burada kendini seçme. Şu sesi koyacağım. Ses güzel ses. Bakın şu anda müziği ekledim. Dur. De şöyle yapalım burayı. Bir dakika, bizim biraz daha video çekmemiz lazım. Ha, bu da şey zaten. Şimdi arkadaşlar editimiz tam olmadı yani. Çok kısa oldum. Biraz daha video çekeceğim şimdi. Ondan sonra tam olacak. Bakın zaten şu anda birazcık oldu. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Baya güzel bir edit oldu. Şimdi bu editi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi biraz daha video çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra edite o videoları da editleyeceğim ve o videoları da editleyerek daha güzel bir video yapacağım. Hadi o zaman videoya geçelim abi.
Salaklığıma. Ay salaklığıma. Ay benim salaklığıma.
Şimdi editime bu videoları da ekleyeceğim. Biraz daha video çektim. Şimdi editimiz şöyle şu anda. Baya güzel bir edit. Şimdi bu edite şimdi diğer videolarımızı ekleyelim. Bak dur, bin tane daha video yaptım zaten.
Bu ne lan? Oğlum çok şey oldu. Ne oluyor? Evet, bayağı iyi oluyor şeyimiz. <coughs> Ha bu şey ya. Ha dur şuraların şeyini şu efektten koyalım ki elimiz güzel olsun ya. Bundan da koyalım. Şundan da koyalım. Bunlar çok efsane oldu ha. Dur dur biz buna efekt veririz şimdi. Efekt. Dur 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 dur. <coughs> Ya kötü efektmiş bu. Şöyle koyarsak ya da sil ya o şeyi. <coughs> Efekt falan eklemeyeceğim. Zaten şu anda güzel.
Zaten o.
E ne yaptın ya Sultan?
E, ne oldu şimdi? Böyle oldu. Zaten böyle değil miydi oğlum?
Hayat ne yaptın? Yani karidesi de al oradan bari evde ben kendim yapayım diyor. Ben anlayamıyorum sen ne yapıyorsun.
Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar böyle bir edit oldu son olarak. Son olarak arkadaşlar dediğim gibi böyle bir edit oldu. Evet. Son olarak editimizi izliyoruz. Evet. Güzel bir edit oldu. Evet. Son olarak arkadaşlar böyle bir edit yaptık. Ben de bu videoyu editlerken bu arada bu, bu şekilde editleyeceğim. Yani bu uygulamayı kullanacağım. Diğer video için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda size nasıl edit yaparsınız onu gösterdim. Bu videodaki bu video bu videodakileri siz de uygulayarak kendinize edit yapabilirsiniz. Son olarak kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, diğer videoda görüşürüz. Görüşürüz.